birinci table masa, ikinci floor zemin, üçüncü chair sandalye, dördüncü window pencere, beşinci door kapı, altıncı wall duvar, yedinci bed yatak, sekizinci car araba, dokuzuncu house ev, onuncu tree ağaç, on birinci book kitap, on ikinci phone telefon, on üçüncü computer bilgisayar, on dördüncü lamp lamba, on beşinci bottle şişe, on altıncı cup kupa, on yedinci spoon kaşık, on sekizinci fork çatal, on dokuzuncu knife bıçak, yirminci plate tabak, yirmi birinci shirt gömlek, yirmi ikinci pants pantolon, yirmi üçüncü shoes ayakkabılar, yirmi dördüncü bag çanta, yirmi beşinci watch saat, yirmi altıncı clock duvar saati, yirmi yedinci mirror ayna, yirmi sekizinci fridge buzdolabı, yirmi dokuzuncu oven fırın, otuzuncu sink lavabo, otuz birinci soap sabun, otuz ikinci towel havlu, otuz üçüncü brush fırça, otuz dördüncü comb tarak, otuz beşinci blanket battaniye, otuz altıncı pillow yastık, otuz yedinci curtain perde, otuz sekizinci rug kilim, otuz dokuzuncu fan vantilatör, kırkıncı heater ısıtıcı, kırk birinci candle mum, kırk ikinci basket sepet, kırk üçüncü box kutu, kırk dördüncü key anahtar, kırk beşinci lock kilit, kırk altıncı drawer çekmece, kırk yedinci shelf raf, kırk sekizinci broom süpürge, kırk dokuzuncu mop paspas, ellinci bucket kova, elli birinci towel havlu, elli ikinci soap sabun, elli üçüncü shampoo şampuan, elli dördüncü toothpaste diş macunu, elli beşinci toothbrush diş fırçası, elli altıncı razor tıraş bıçağı, elli yedinci scissors makas, elli sekizinci needle iğne, elli dokuzuncu thread iplik, altmışıncı button düğme, altmış birinci zipper fermuar, altmış ikinci jacket ceket, altmış üçüncü hat şapka, altmış dördüncü glasses gözlük, altmış beşinci sunglasses güneş gözlüğü, altmış altıncı wallet cüzdan, altmış yedinci purse kadın cüzdanı, altmış sekizinci coin madeni para, altmış dokuzuncu money para, yetmişinci card kart, yetmiş birinci ticket bilet, yetmiş ikinci passport pasaport, yetmiş üçüncü bag çanta, yetmiş dördüncü suitcase bavul, yetmiş beşinci backpack sırt çantası, yetmiş altıncı map harita, yetmiş yedinci camera kamera, yetmiş sekizinci photo fotoğraf, yetmiş dokuzuncu Painting tablo, sekseninci statue heykel, seksen birinci toy oyuncak, seksen ikinci ball top, seksen üçüncü doll oyuncak bebek, seksen dördüncü puzzle yapboz, seksen beşinci game oyun, seksen altıncı music müzik, seksen yedinci guitar gitar, seksen sekizinci piyano piyano, seksen dokuzuncu drum davul, doksanıncı movie film, doksan birinci film sinema filmi, doksan ikinci screen ekran, doksan üçüncü remote uzaktan kumanda, doksan dördüncü cable kablo, doksan beşinci charger şarj cihazı, doksan altıncı battery pil, doksan yedinci light ışık, doksan sekizinci switch düğme, doksan dokuzuncu socket priz, yüzüncü plug fiş.